Arkadaşım olur musun? Arkadaş.
İstersen ben sana yardım edebilirim. Bu, bu stresini azaltmış oluruz hem.
Nasıl?
Orasını bana bırak.
Çabuk ol, git buradan. Hadi. Bırak da öleyim lütfen.
Rishi! Bir daha bana gitmemi söylersen seni öldürürüm, anladın mı? Gerekirse ölürüm ama seni terk etmem. Anladın mı?
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama bu ameliyat çok riskli.
Ne, ne riskiymiş bu?
Eğer bir komplikasyon olursa Bayan Lakshmi sonsuza dek komaya girebilir ya da hafızasını kaybedebilir.
Lakshmi lütfen uyan. Bak sen uyurken iyi görünmüyorsun. Sen gülümsediğinde iyi görünüyorsun. Hadi benimle tartış. Lütfen benimle kavga et. Bana kızınca iyi görünüyorsun sen. Lütfen Lakshmi uyan artık.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.